Malzeme sende dursun.
Evet, şu an saat 21.48.
Yok yok yok. Onu bırak.
Canlı kazazedeye ulaşıldı. Bir kişi daha var aşağıda.
Saati bir daha söyle.
Şu an saat 21.48.
Ayşe abla 21.48 saat.
SD'yle kimse gitmeyecek.
Yaklaşık 65 saat sonra çıktı enkazdan.
Kaydır abi. Kaydır, çevir şöyle. Şöyle çevir, al o tarafa.
Yaşar. Anne baba.
Tamam, çok önemli değil.
Aileyi sordun mu?
Aferin delikanlı. Bravo. Bravo. Bravo oğlum. Tamam mı? Bravo oğlum sana.
Komutan. Evet. Mali. Komut sende.
Şimdi beyler. Evet. Buradan baş yönünde gidiyoruz. Tamam. Yokuşa geldiğinde ayağı çevirip aşağı doğru ayakta iniyorsunuz. Tamam. Tamam. Tekrar başa.
Yürüme, elden ele.
Kimse yürümesin. Elden ele verin.
Yürüme, elden ele uzat. O ışık bana gelebiliyor mu sonra? O ışık sonra bana